Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda ayet kavramı üzerinde değerlendirmelerde bulunacağız. Kur'an-ı Kerim'in cümlelerine ayet deniliyor. Bunlar uzun, kısa olabilir. Kur'an-ı Kerim'de bir kelime ile de ayet olduğu gibi koskocaman bir sayfa tek bir ayet şeklinde Bakara suresinin sondan ikinci sayfası Müdayene ayeti tek bir ayet halinde sayfanın tamamında. Bir de belki insanımızın çok fazla bilmediği tekvini ayetler var. Kur'an'ın ayetleri kelami ayetler, tekvini ayetler ise kainat kitabının ayetleri. Kur'an-ı Kerim o kelami ayetleriyle tekvini ayetlerin manalarını bize anlatıyor. Ve bununla alakalı çok örnekler Kur'an-ı Kerim'de bulabilmekteyiz. Mesela deniliyor ki ve min ayatihi halkus semavati vel ard. Allah'ın ayetlerinden birisi gökleri ve yeri yaratmasıdır. Vahtilafu elsinetikum ve elvanikum. Dillerinizin, renklerinizin farklı farklı olması. Bir başka ayet İnne fis semavati vel ard le ayat lil mu'minin. Müminler için göklerde ve yerde ayetler vardır. Yani semanın ayetleri, yerin ayetleri, kainat kitabı ayetlerle dopdolu. Ve fî kulli şeyin lehu âye. Her şeyde bir ayet var. Tedullu ala ennehu vahid. Allah'ın tek olduğuna, bir olduğuna delalet ediyor. Ve fî halgikum. Sizin yaratılmanızda da ayetler var. İnsan bir zaman bir tek hücreydi. Sonra 100 trilyonluk hücreden meydana gelen bir insan haline geliyor. Ve insanın her bir azası nice hikmetlerle donatılmış. Öte yandan وَكَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Gökte ve yerde, göklerde ve yerde nice ayetler vardır. İnsanlar bu ayetlere uğrarlar ama yüz çevirir giderler. Okumasını bilmeyen bir insanın kitaba baktığında beyaz zemin üzerinde bir takım siyah şekiller görmesi gibi onlar da yerde ve gökte ilahi ayetleri görürler ama bunların manalarını bilmeden yüz çevirir, okuyamadan, anlayamadan geçer giderler. Kur'an-ı Kerim'de nazara verilen ayetlerden birisi ve ayetul lehumul ardul meyte. Ölü arz onlar için bir ayettir. Kışın her taraf kuru ama bahar geldiğinde tabiat yeşilleniyor. Ağaçlarda yaprak, çiçek, meyve şeklinde canlanmalar görülüyor. Bahar manzarası nerede? Kış manzarası nerede? İşte bu ölü arz onlar için bir ayettir. Daha evveline gittiğimizde dünyamız bir zamanlar hayatın olmadığı ölü bir gezegen. Hatta bir ateş kütlesi halinde.
O ateş kütlesi gün geliyor, yaşayan gezegen, canlı gezegen haline geliyor. Her taraftan hayat fışkırıyor. İşte bu mahiyetteki arz o insanlar için bir ayet, Allah'a bir alamettir. Ayet derken mesela bayrak. Bayrak devletin sembolüdür. Ve o bayrağı gördüğümüz her yer devlete işaret etmiş olur. Burası falan devletin şeklinde. Allahu Teala kainatın her tarafına tevhid bayraklarını yerleştirmiş. Ve kainatın her tarafında tevhid bayrakları dalgalanıyor. Her bir varlık Allah vardır, Allah birdir, o kudret sahibidir, ilim sahibidir diye adeta haykırıyor. Ancak herkes bu ayetleri göremez. Yani bu ayetler iman edenler içindir. Bu ayetler aklını kullananlar içindir. Bu ayetler kulak veren, peygamberin davetine kulak veren kimseler içindir. Bu ayetler tefekkür eden, fikrini kullanan kimseler içindir. Ve bu ayetler lil mutevessimin işaretlerden anlayan, tabiatın beden dilini bilen tabiri caizse kimseler içindir. Ve Allahu Teala ayetlerini eskide göstermiş, şu anda artık yeni ayet yok değil. Feyurikum ayatih. Allah ayetlerini size gösteriyor. Feyye ayatillahi tunkirun. Allah'ın hangi ayetlerini inkar edersiniz? Yani Allah'ın haşa inkar edilecek bir ayeti yok. Afakta ve enfüste, insanın hem kendi nefsinde hem harici alemde her taraf ayetlerle, ibretlerle dolu. Yeter ki insan bunlara ciddi bir şekilde bakabilsin ve bunların manaları üzerinde düşünebilsin. Cenab-ı Hak bir başka ayetinde afakta ve enfüste, insanın hem kendisinde hem dış dünyada pek çok ayetlerini göstereceğini bize bildiriyor. Senurihim ayatina fil afak ve fi enfusihim. Onlara ayetlerimizi afakta ve kendi nefislerinde göstereceğiz. İşte gelişen ilimler, gelişen teknoloji Allah'ın hem insan bedenindeki sanatını hem alemdeki sanatını daha iyi ortaya koymaktadır. Ve Allahu Teala ayetlerini bu şekilde insanlara göstermektedir. Allah yeni yeni şeyler de yaratır. O ayrı cihet. Ama zaten yaratmış olduğu eşyadaki sırların açığa çıkması, güzelliklerin açığa çıkması, oradaki sonsuz ilmin tecellilerinin açığa çıkması Allah'ın ayetlerini göstermesidir. Öyle ki şu anda insanla alakalı mesela insanın bir tek DNA molekülünde insanın bütün programının özetlendiği, şifrelendiği artık ilmen de kabul ediliyor.
Bu şekilde baktığımızda alemin her tarafının, işte dünyanın, insanın, her bir varlığın nice ayetlerle dopdolu olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Ve o zaman kainat karşımıza bir kitap şeklinde arz-ı endam eder. Bizler kainat kitabının mütefekkir bir okuyucusu oluruz. Ve böylece Allahu Teala'nın ilmini, iradesini, kudretini Kur'an-ı Kerim'den okuduğumuz gibi kainat kitabından da okuruz. Bu nazarla baktığımızda rüzgar Allah'tan bir ayettir. Ve rüzgar pek çok menfaatler için esmektedir. Rüzgarlar rastgele esmez, Allah'ın estirdiği canipten eser. Yağmurlar rastgele yağmaz, Allah'ın dilediği yere, dilediği şekilde yağar. Allah dilerse kah rahmet olur, Allah dilerse de kah tufan olur, insanların helakinde kullanılır. Ve aleme bu nazarla baktığımızda alemin tamamı Allah'ın tasarrufu altındadır. Bize tesadüf gibi görülenler de yine onun tasarrufundan ibarettir. Bu mertebeye gelebilen bir kimse kainatı hayret ve hayranlıkla seyreder. Kur'an'ı okur gibi kainat kitabını da okur. Daima ilmini, marifetini geliştirir. Cenab-ı Hak bizleri hem kelami ayetlerin hem de tekvini ayetlerin okuyucusu olan bahtiyarlardan eylesin.